Amına kodumun al patlar. Ben tek, hepiniz yo, benimle savaşın. Esmer kumral fark etmez, ister olsun sarışın. Karışmaya çalışın akışın.
Bakalım. Yayınımızın başlamış olması lazım.
Oyun gelmiş mi?
Özel bir %10 falan da indirim olabilir. Yunus yani Svankul. Kendisi hem bizim kanalımızın, ekibimizin bir üyesi hem de oyunun ana yapımcısı. Evet, hanımefendiyi kurtardık.
İyi misin bacım?
İyi misin bacım? Hadi gidesin. Son bir görevimiz kalmış olması lazım. İhtiyacı olanlara yardım et diyor. Bedava olacak. Keşke 200 TL olsa da alsam. Oyun mekanikleriyle ilgili yorumlarını da paylaşırız.
Görünüşe göre o şeytan sürüsü Ermeni köyünden geçmiş.
Abi bakacağız. Ha, burası bir Ermeni köyüymüş bu arada galiba. Şimdi oyun mekanikleri şu an gayet güzel yürüyorum yani. Bir şey yaptım yok ama birazdan mekaniklerini göreceğiz. Kapı kilitli. Hadi bakalım. Demek ki buraya başka bir şekilde gireceğiz abi. Şuradan mı atlarız? Canavarlar yerden geldi. Bunu atlayacağız gibi değil. Babacım. Şuradan çıksak. Abi çok böyle yukarı çıkacakmışız gibi hissediyorum ama. Gamepad ile oynanıyor mu? Çok güzel bir soru. Aha bak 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 bak. Bulduk. Tam bir Assassin's Creed. Vallahi şu an ben uygunluğunu bilmiyorum Gamepad'de. Bir bakmamız lazım.
Bunlar bir canavar. Yeniden geldiler.
Yunus'un galiba küçük bir işi çıktı şu anda şeyde değil. Yayında değil galiba.
İyi misin?
Yayında olsaydı sorumuzu cevaplardı. Ne bağırıyorsun ablacığım?
O da neydi?
Kaçın!
Şey abi, benim sesim bana geliyor bu arada.
Benim yayından şey mi yapıyor?
Aynen. Bir duyuru yapabilir miyim?
Yap abi.
Şey istersen Discord... Heh. Ay olmadı. Discord'dan bir sessiz al kendini. Kendini.
Discord'dan kendimi sessiz alayım.
Yani şey, mikrofonu kapat anlamında.
Kapattım abi.
Duyuru şu. Bir nedenden ötürü şu anda laptoplarda, bazı laptoplarda dahili ekran kartını, dahili ekran işlemcisini, daha doğrusu işlemcinin üzerindeki dahili ekran kartı var ya, ekran kartı denmez onu, grafik sürücü.
Evet abi.
Onu çekebiliyor oyun bazen. Bundan dolayı çökmeler yaşanabiliyormuş. Eğer oynayan olursa bizi izleyen ve bizi izleyip sonrasında satın alıp oynayan, bundan dolayı çökmesi olursa çöküşü yarına kadar bununla alakalı fix gelecek. Bu bildirimler yeni geliyor bize.
Daha önce tatbik ettiğimiz bir şey değildi. Şu ana kadar görmemiştik. Böyle bir bilgilendirme geçmek istedim. Sende olmayacak çünkü işlemcinde zaten şey yok. Grafik işlekçisi yok.
Evet. Evet. Evet.
Böyle. Bunu söylemek istedim.
Konuşan sesi bayağı kısık geliyor. Şu bir dakika şey diyor. Efor sarf ederken, koşarken nefes alıp verme, yorulma falan yok diyor.
Yoluma devam etmeliyim. Moğollara tutsak düşen esir aradığım arkadaşlarımdan biri olabilir.
Bir dediğini
Atımın bağını çözmeliyim.
atın bağını tam şimdi. Bir dediğini test edelim mi Haymaker?
ES savurdu, üşüyorum lütfen.
Haymaker'ın dediğini test ediyoruz abi. Koş sesi var. Yani
Abi bazen söylediklerini kaçırıyor olabilirim ya.
ta ne zamanlar ya? Yani Mount & Blade'in. Yani şu anda erken erişim kısmı.
Toynak izleri. Doğru yolda olduğumun işareti. Bulduğum nal demek ki bu atın ayağından düşmüş.
Kimi takip edeceğim? Kırmızıyı mı, yeşili mi? Bir sürü nal var burada.
Abi bana mı sordun?
Birçok... Ha tamam, buldum abi.
Sungur Tekin'in madalyonu. Muhtemelen Flora'yı kurtaran esir oydu. Karşı tarafa geçmenin bir yolunu bulmam icap eder. Bu sayede Sungur Tekin'e ulaşabilirim.
Oo. Hafif saldırı, blok, kaçın. Beyler. Bu 3 tane kalkanlı ne lan?
Kalkanın içinden geçiyor kılıcın. Kalkanın bir numarası yok ki.
Hoppa, ne diyorsun? Bunu düşürmüşüm. Oğlum. Yönsel bloğu yapamadık. Oğlum siz benim karşıma Bannerlord'da geleceksiniz ki. Ey gidi. Şu odaklanmadığım için. Tamam, odaklanmıyorum çünkü. İşte arkadaşlar teknik taktik her şeydir. Hadi lan, hadi çakal. Hadi kim kime dondurma.
Varili neyle fırlatıyormuşum? Aa, kendiliğinden. Muhteşem.
Ya oyunun dövüş müziği 5 saniyelik bir SFX'in loop'u ya. Çok kötü, çok.
O ne lan öyle? Kardeşim. <laughs> Aynen orta düşmüş ya. Sonradan fark ettim. Bizden olan NPC'ye dalan yok. Ama işte bizim çocuk.
Yanan çadırı kolaçan etmem gerek.
Edelim gidelim.
Zira yardıma muhtaç insanlar olabilir.
Ulan! Havadayken tersten kılıç yedik. Oo! Bizim nasıl o öldü lan? Kardeşim. Gel. Adamsanız teke tek gelirsiniz oğlum. Adamsanız. Abi rahat ol aslanım.
Ya başından beri yani şey çok kulağımı tırmalıyor abi. Bütün sesleri kulağının içine veriyor. Mesafe, ambiyans, yankı, açık alanda mıyız, kapalı alanda mıyız? Kedi miyavlıyor kulağımın içinde, çocuk içeriden bağırıyor kulağımın içinde. Yani bütün yani siktimin böyle sikim Sonic oyunları bile yani ne o şey Among Us gibi oyunlar bile, onun çakmaları bile proximity chat'i çözdüler abi. Nasıl saldınız oğlum bunu böyle ya? Bunda yani abi tek kişinin yaptığı oyunlarda bile proximity voice var yani. Bunu nasıl yaptılar ya? Eşime sürpriz yaptım. Ronin kolyeyi aldım. Ürün şahane. Eşim de bayıldı. Ronin küpesi, bilekliği falan çıkacak bu Lord'un demiş Tuğçe. Tuğçe'cim bekle. O konudaki çalışmalarımız devam ediyor.
Rahat ol.
Bak çocuk ağlıyor. Çocuk şurada bir yerde ağlıyor. İçimize içimize ağlıyor. Kulağımızın içinde ağlıyor sanki bak.
Biz yakında öleceğiz ama.
Bir de diyor yani yaptığımız testlerde şu hatayla karşı. Ya kimse demedi mi baba bu testleri yaparken? Ya abi bu sesler ne amına koyayım diyen çıkmadı mı sizin hiç yani? Yani etrafını yes man'lerle doldurursan böyle oluyor.
Ops, ops. Şifa karışımı. İçmem kardeşim. Siz için lan. Ne oldu aslan parçası? Ha, adamdın. Vur lan. Oo, işler kötüleşti beyler. Hoppa. Hadi bakalım. Sekansa bak sen. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İzin vermem. İzin vermem ulan. Nerede bizim çocuk? YS yapım zorluk seviyesi seçilebiliyor. Evet. Ben orta seviye zorluk seviyesine girdim. Tabii daha zor da oynanılabilir. Tercih edilebilir.
Ertuğrul abi. Ertuğrul abi.
Geldim aslanım. Ama sonuçta daha sonra daha zorda da bitiririz. Hepsini bitiririz.
Haydi, bir an önce dışarı çıkmalısınız. Bana doğru gelesiniz.
Çıkın. Çıkın aslanlar hadi. Çıkın oğlum.
Serdar Alp! Balaları tez vakitte çevgen alanına ulaştır.
Balaları.
Zira en tekin yer orasıdır.
Buyruk sizindir beyim.
Çok iyi ya.
Beni takip edin.
Hadi Serdar Alp.
Canını hiçe sayıp bizi kurtardın. Artık kahramanımızsın.
Balaları alasın. Eyvallah aslan. Ağır saldırı. Ağır saldırılar düşmanın savunmasını kırar. Tamam.
Abi bu oyunu Curhi yayın açtığında ısrar edin oynasın. Ne olur.
Arkadaşlar, ben bu marketi bilmiyorum. Bu da mı bir meme market?
Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye. <laughs> Ben de insan değil miyim? Ben de YouTuber olmak istiyorum. Ben de like atıp abone olun.